Günaydın. Yine çok rüzgar var. Bu aralar bizim buralarda çok rüzgar var. Oh. Üstüm kapıya takıldı. Evet, ben gidiyorum. Nereye? Kontrole. Benim kontrolüm var. Bir kontrol gününü böyle e, sizlere aktarmış olayım. Çok güzel olur. Ya farklı bir şey en azından. E, bir kontrol gününü böyle çekeyim. Ne yapıyorum, ne diyorum. Ufak bir video olmuş olur. Zaten kan veriyorum. Kan sonucunu bekliyorum. E, doktorla konuşuyorum. Çıkıyorum, aslında hiçbir şey yok yani. Ama hadi bakalım, çekebildiğim kadarını çekerim. Hastaneye geldim. Otoparktayım, arabayı bırak, bırakacağım. Bıraktım. Gidip kan vereceğim. Ya oraları çekmeye biraz şey yapıyorum. Çekiniyorum ben açıkçası. Yani e, sonuçta orada hemşire işini yapıyor ve hani onu da rahatsız etmek istemiyorum. Ya oraları es geçerim. Yani bekleme süreci biraz sıkıntılı ve stresli oluyor. Bunu yaşayanlar bilir, anlarlar. Yani kan vereceğim, gelip kahvaltı yapacağım. <laughs> Böyle yani aslında çok bir numarası yok. Kan vermeyi bekliyorum ki sıram da geldi sayılır. Hastanede böyle üstünden bir buçuk yıl, hatta iki yıl geçmesine rağmen tedavim yani olunmam, olup ilk başlamasına gene de maske takıyorum. Maske, maske takmak çok önemli. Konuşamadım. Ee, gittim kan verdim. Zaten gördüğünüz videoda, ama bir yanlışlık olmuş. Biyokimya, hemogram ve cam yayma bakılan rutin kontrollerde biyokimyam ve hemogramım girilmemiş. Bir daha kan verdim. Sol kolumu da deldiler. Neyse. Oluyor bazen böyle şeyler. Bir iki kere daha oldu. Ee, ihmalkarlık. Annemin ihmalkarlığı. Şu anda arabada. <laughs> Onun ihmalkarlığı. Ve iki kere kollarımı deldirmiş oldum. Olsun. Sıkıntı yok. Bakalım bir buçuk iki saate yakın bekleyeceğiz. Ondan sonra sonuçlarım ekranda zaten gözüküyor. Ee, işte hemogramda trombositlere ve hemoglobine özellikle bakılıyor. Bir enfeksiyon varsa işte lökositlere falan bakılıyor. Biyokimyada aynı şekilde işte L D H'a bakılıyor. Ee, C R P ve işte karaciğer değerleri daha çok çok fazla etkilendiği için onlara özellikle bakılıyor. Cam yaymada zaten tamamen her şey gözüküyor. Yani kanında bir, e, kanda şu anda blast var mı? Yani kötü hücre var mı? Kanser hücre var mı? Gelişmemiş hücre var mı? Onlara bakılıyor. Bu şekilde bakalım bir buçuk iki saate yakın bekleyeceğiz.
Doktorum benden bir test istedi. İnversiyon on altı. Bunu her zaman söylüyorum. Yazanlara da söylüyorum. İnversiyon on altı M R D testidir. Yani minimal rezidüel hastalıklara bakar. Kanda bir e, minimal rezidüel hastalık var mı? Yani bir sıkıntılı bir hücreye rastlanıyor mu? Bunun detaylı bir testidir. Bir ay içinde çıkar. İstedi ama binayı bulamadım. <laughs> Her şey değişmiş burada. O yüzden dönüyorum. Daha sonra yaptırırım. Sıkıntı yok. Tekrardan Umuttepe'ye çıktım hastaneye ve e, ne oluyor? Çıktım hastaneye ve kan vereceğim şimdi inversiyon on altı için. Ondan sonra rapor alacağım. Rapor almayı unutmuşum ben. Çok güzel bir yere, mükemmel bir onkoloji hastanesi yapmışlar. Yani gerçekten güzel. Çünkü yani özel hastalar, bu kanser tedavisi gören, kemoterapi gören hastalar, yani e, temizlik açısından çok fazla insanın olduğu yerler olmaması lazım bence ve güzel bir yere, güzel bir tepeye yapmışlar. Umuttepe'yi, Kocaeli, İzmit'i bilen bilir. Çok yukarıda. Ama güzel ya. Mükemmel bir manzara var da yani gözükeceğini zannetmiyorum. Şurada aşağıda işte Körfez var falan. Karşıda Kartepe var şurada. Gözükmüyor. Neyse göstereceğim şimdi. Daha demin izlediğiniz videolar on gün öncesine ait. Şöyle ki e, daha yeni videonun başına oturdum yapmak için. Ama bir sürü eksik var. Şu anda fark ettim. Doktora girdin çıktın. Ne oldu? Doktor ne dedi? İnversiyon on altıyı verdin mi? Hayırdır, neler yaptın, neler ettin Kaan Efendi, bir anlat. Kontrol sadece bunlardan mı ibaret? Nasıl geçiyor? Bir anlat bunları. Sabah aç karnına gittim. Kanımı verdim. Yanlış çıktı zaten, gördünüz. Arabaya döndüm. Evden getirdiğim yemekleri yedim. Ben böyle yapıyorum. Hastanenin yemeklerine pek güvenmediğim için bu şekilde e, yapıyorum. Sonra doktorun yanına gittim. Doktorun yanını çekemedim. Çünkü biraz hani doktordan çekindim, utandım. Ama şöyle e, doktorla beraber ya bir tane kedi var. Benim oturduğum böyle odamda kocaman bir cam var. Karşıdaki evin balkonuna bu kedi ara ara çıkıyor. Şu anda gördüm. Hoşuma gitti. Bunu göstereceğim. Neyse devam ediyorum.
Ee, doktorun yanına gittim. Doktordan biraz çekindim açıkçası. Ondan dolayı hani çekmek istemedim onun yanında anlattıklarını falan, hani böyle çekmek istemedim. Ama onun yerine e, şey yaptım. Yani sizin için değil de kendim için mikroskopta beraber baktık şeylere, hücrelere falan. Bana şey dedi, Veli Kaan dedi, sen sağlıkçısın dedi, hadi gel bak sen de dedi. Hani az çok biliyorsun bir şeyler dedi. Gel bak dedi. Ben de seve seve. Hemen gittim baktım, işte monositleri gösterdi, işte lökositleri gösterdi. Hani hücrelerin hepsini gösterdi. Pembe, mor zaten varlar. Dedim bu mor olanlar dedim kötü hücreler değil mi dedim. Yok dedi, onlar bir şey dedi ama o neydi unuttum. Yani her şey gayet güzelmiş. Süper dedi her şey. Ee, bir tek karaciğer değerlerim normal olmasının normal olması gereken değerlerin iki katı fazla çıktı. Onlar da şundan dolayı olabilirmiş. Ee, bir faranjit geçirdim. Hatta hala daha etkisi devam ediyor, böyle geniz akıntısı falan. Ee, bir hafta önce kadar bir faranjit geçirdim kontrolden. Ondan dolayı antibiyotik kullanmıştım. Ee, penisilin falan vurulmuştum hatta. Bu o yüzden olabilir dedi. Ya da e, fitness'a başladım ben. Kilo vermek için spor yapıyorum. Malum fazla kilolar e, bayağı arttı tedaviden sonra. Ama şuraya koyarım bir şu halimden, dur bakayım. Şu halimden, şu halimden, şu halime biraz bir şeyler değişti. Fitness'ta şu iki ilacı kullanıyordum. Yani ilaç değil aslında. Takviye gıda, bir glikozamin kullandım. Bir de D vitamini kullandım. Bundan dolayı olabilir dedi doktor. Belki bundan dolayıdır, belki değildir. Hiç bilmiyorum. Ee, ama onu deniyoruz şu anda. İki hafta kullanmayacağım onları. Ee, glikozaminle D vitaminini. Geçecek büyük ihtimal. Kan vereceğim tekrardan. Ben kendi kontrolümü kendim yapacağım burada. Biyokimya baktıracağım. Ondan sonra e, bakalım. Değerler çıktıktan sonra da kullanıp o şekilde baktıracağım. Bakalım ne olacak, ne bitecek. İnversiyon on altı testini verdim. İnversiyon on altı testi iki üç haftaya çıkacak dedi. Öyle söyledi oradaki görevli kişi, personel. Bakalım yani o da ne olacak, ne bitecek. O da çok büyük, hani böyle heyecan verici bir şey. Ee, geçen sefer çünkü yani senede bir yapalım bunu dedi doktor bu arada. O yüzden yapıyorum. Geçen sene işte tamamen tedavim bittiği zaman çok heyecan vericiydi ve çok büyük sıkıntılar da yol açmıştı bende. Onların da videosu vardı ama hiçbir şekilde yüklemedim, yükleyemedim. Bilgisayarım yoktu, şu anda burada. Hep de burada kalacak.
İşte yani böyle, böyle ilerledi. Akşam da çıktım, işte evime döndüm. Kontrol bu. Bu kadar yani. Hani kontrole gittiğinizde sizler de aklınızda bulunsun. Cam yayma kesin istiyorlar. Hemogram ve biyokimya isteniyor. Bu üçünü veriyorsunuz, bekliyorsunuz. Doktor sizi çağırıyor, yanına gidiyorsunuz. Cam yaymanızı verip bakıldıktan sonra, hiçbir sıkıntı çıkmadıktan sonra tekrar bir tarih belirleniyor ve o tarihte geri kontrole gidiyorsunuz. Bu böyle. Benim şu anda e, bir yıl dört ay oldu hemen hemen tedavim biteli ve üç ayda bir kontrollerim. Önce ayda birdi, iki aya bir çıkmıştı, üç ayda bir şu anda. Büyük ihtimal seneye de altı ayda bir yaparlar herhalde diye düşünüyorum. Belli olmaz nedir ne değildir. Tabii bu yıl içerisinde hastalığım tekrarlamazsa ki inşallah tekrarlamaz. Neyse, kötü şeyleri konuşmuyoruz. Ben her zaman bunu söylüyorum. İyi şeyler konuşup iyi şeyler düşünüyoruz. Güzel şeyler oluyor. Bu kadar basit. Sizden bir ricam var. Bu videonun altına yorumlara A L L ve A M L, A L L ve ilik nakli ile alakalı sorularınızı yazın. Çünkü iki tane röportaj gelecek demiştim. Bunları e, iki hafta içinde ya da bir ay içinde hazırlamaya, getirmeye çalışacağım. Olursa çok güzel olacak. Çünkü sizlere de daha çok yardımcı olmuş olacağım. İlik naklinde neler oluyor, neler bitiyor. İlk hatta bu video gelebilir. Sonra A L L gelebilir. Tabii bu e, o kişilerin durumuna da bağlı. Hani röportaj yapacağım kişilerin durumuna da bağlı. Bu iki video çok güzel bir video olacak. Benim de çok az bildiğim ama çok fazla bu konuda soru soran takipçiler var. Onlara da hani bir ışık olacak. İki video olacak. Bu yüzden çok mutluyum. Hayırlısı olsun, güzel olsun. Bu şekilde e, çok fazla takipçi var. Hani yazan eden. Çok sağ olsunlar. Çok teşekkür ediyorum. İyi dilekleri var bana karşı. Çok sağ olsunlar. Teşekkür ediyorum. Hatta bazı takipçiler var. E, benden, benim Instagram'ımdan tanıdığım diğer beraber kaldığımız hastalarla iletişime geçip onlarla <laughs> beraber görüşüyorlar. Bu da çok ayrı bir şey. Sen kendini biliyorsun. İzmirli kardeşim. Selam olsun. Yani böyle güzel. Ee, tek ricam, telefon numaramı ısrarla isteyenler oluyor. Vermiyorum. Kusura bakmayın. Instagram'dan genelde bana hani benimle iletişime geçiyorsunuz veyahut da yorumlarda iletişime geçiyorsunuz. Bence bu yeterli. Çok güzel oluyor. Gayet iyi oluyor. Neyse. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Beğenin, abone olun ki daha fazla insana ışık tutalım. Daha fazla insana moral verelim. Görüşmek üzere. Bay bay.